Merhaba arkadaşlar, bu video sizlere internet üzerinden düzenli bir gelir elde etmenin ve dolar geliri sağlamanın kapılarını aralayan CoinPayU platformunu tanıtmak amacıyla hazırlandı. Video boyunca sizlere bu platformun neden benim tercihim olduğunu, nasıl çalıştığını ve sizin için nasıl bir değer taşıdığını anlatacağım. CoinPayU, reklam izleyerek, anketler doldurarak ve çeşitli görevleri tamamlayarak internet üzerinden gelir elde etme imkanı sunan bir platformdur. İşleyişini anlamak için sizlere vereceğim bilgiler işinize çok yarayacak. Öncelikle CoinPayU'nun ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve sizin için nasıl bir değer taşıdığını anlamak adına videomuzu dikkatlice izlemenizi öneririm. Söz konusu platform, reklam izleyerek, anketler doldurarak veya çeşitli görevleri tamamlayarak gelir elde etme imkanı sunuyor. Ancak bu süreçte nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi adımları takip etmeniz gerektiğini ve kazandığınız parayı nasıl en verimli şekilde değerlendirebileceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Ancak unutmamanız gereken bir şey var. Bu tür yöntemlerle elde edilen gelir, düzenli bir çaba ve sistemli bir yaklaşım gerektirir. Bu nedenle videomuzu dikkatlice izleyip önerdiğim adımları takip ederek siz de internet üzerinden düzenli bir gelir elde etme konusunda başarılı olabilirsiniz. Sonuç olarak bu video, CoinPayU platformu üzerinden internetten para kazanma konusundaki gerçek bir fırsatı sizlerle paylaşmak için hazırlandı. Eğer ek gelir elde etmek ve finansal özgürlüğünüzü artırmak istiyorsanız, bu fırsatı kaçırmamanızı öneririm. Umarım bu rehber sizin için bilgilendirici ve motivasyon kaynağı olur. İyi seyirler ve başarılar dilerim. CoinPayU'yu kullanmaya başlamak için platforma kayıt olmanız gerekmektedir. Kayıt süreci oldukça basittir ve genellikle kullanıcıların Google hesapları ile veya e-posta adresleri üzerinden kolayca gerçekleştirilir. Platform, kullanıcı dostu bir arayüz sunar. Hesap panelinizde mevcut reklamları izleme seçenekleri, anketleri doldurma fırsatları ve diğer gelir elde etme yöntemlerine hızlıca erişebilirsiniz. Anket doldurmak, kullanıcıların belirli konularda görüşlerini paylaşarak gelir elde etmelerini sağlar. Anket başına ödeme miktarı, anketin uzunluğuna ve karmaşıklığına bağlı olarak değişebilir.
CoinPayU kullanıcılara belirli sürelerde izlenen reklamlar için ödeme yapar. Reklam izleme süreleri genellikle kısa olup, izleyicilere belirli bir süre boyunca dikkatlerini reklama odaklamaları karşılığında ödeme yapılır. Platform, kullanıcılara çeşitli görevleri tamamlama fırsatı sunar. Bu görevler genellikle internet üzerinde dolaşma, belirli siteleri ziyaret etme veya belirli uygulamaları kullanma gibi aktiviteleri içerir. CoinPayU, kazanılan geliri çekmek için kullanıcılara çeşitli ödeme yöntemleri sunar. Bu yöntemler arasında kripto paralar, banka transferleri ve hediye kartları bulunabilir. Platform, kullanıcıların performanslarına bağlı olarak farklı üyelik seviyeleri sunabilir. Daha yüksek üyelik seviyelerine yükselmek, kullanıcılara daha fazla avantaj ve kazanç potansiyeli sağlayabilir. CoinPayU, güvenilir bir platform olarak bilinir ve kullanıcıların kazandıkları geliri düzenli olarak ödemektedir. Kullanıcı deneyimleri ve ödeme kanıtları platformun güvenilirliğini destekler. CoinPayU'yu kullanmaya başlamadan önce platformun kullanım şartlarını ve politikalarını dikkatlice incelemeniz önemlidir. Ayrıca kazanç potansiyelini artırmak için platformun sunduğu farklı özellikleri ve görevleri keşfetmek faydalı olacaktır. Bu ve buna benzer para kazanma yöntemleri hakkında yeni videolarımızdan haberdar olmak için henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve hangi para kazanma yöntemini daha çok beğendiğinizi ve hangi para kazanma yöntemini merak ediyorsanız bize yorumlarda bildirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.